Çok teşekkür ederim.
Bahar, kutluyorum tekrar.
Hocam. Hocam çok teşekkür ederim.
Ah.
Çok sağ olun.
Alo.
Hoşça kalın.
Bir dakika, bir dakika. Evet. Ah, çok güzel haber. Tamam, tamam bekliyoruz. Zarife Hanım'ı bulmuşlar.
Ne diyorsunuz?
Harika.
Ay çok şükür.
Bahar, sen de odana şu eşyalarını bırak, önlüğünü giy, doğru acile. Tamam.
Tamam, tamam hocam. Sağ olun.
Şahane Bahar'cığım ya. Resmen evren senden yana.
Aynen hocam, öyle baktığınız gibi evren Bahar'dan yana. Tebrik ederim Bahar.
Teşekkür ederim. Evren hocam teşekkür ederim.
Tebrik ederim Bahar'cığım.
Teşekkür ederim Timur hocam. Teşekkür ederim.
Bahar, çok tebrik ederim.
Sağ ol Doruk, sağ ol.
Doruk'cum gözüm üzerinde.
Bahar tebrikler. Büşra sen dosyaları bırakmasana.
Teşekkür ederim. Tamam Evren Hocam. Tebrikler Bahar. Sağ ol Büşra. Tebrikler Bahar. Teşekkür ederim. Tebrikler Bahar. Çok teşekkür ederim. Mahcup oluyorum. Sağ ol. Sağ ol.
Sen de şu yavru kaplana sahip çıkabilirsen sevinirim.
O yavru kaplana sahip çıkacağım. Siz hiç merak etmeyin Timur Hocam.
Teşekkürler.
Artık sonsuza kadar buradasın.
Evet.
Tebrikler.
<laughs> Evren arkamda.
Anne, Bahar bir gelir misin benimle? Sen benim yüzümden istifa ettin değil mi? Ben Doruk'a vurdum, ben Seren'le kavga ettim diye sen istifa ettin değil mi?
Saçmalama, saçmalama olur mu hiç öyle şey? Bir sürü olay oldu bilmiyor musun? Zarife Hanım kayboldu. Damar yolu açamadım.
Ya anne hala devam ediyorsun, burnun uzayacak ya.
Canım, sen beni burada da evde de en çok destekleyen insanlardan birisin. Ben senin desteğini hissediyorum içimde. Yapma saçmalama, hiç seninle alakası yok.
Bak, hep burada olacaksın tamam mı? Benim için, kardeşim için, babam için tamam mı? Bana söz ver. Söz. Tamam mı?
Söz, söz anne sözü. İyi kimsecikler olmasın çünkü.
Sen çok şahane, inanılmaz cıvıl cıvıl bir doktor olacaksın.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Seni seviyorum canım.
Ben de seni seviyorum.
Ah Allah'ım. Aferin kız Bahar. Aferin kız. Aferin kız sana.